Evet, mezuniyet töreni inşallah önümüzdeki yıl hep beraber yapacağız öğrencilerle. Kep fırlatmaya hazırsak hep birlikte sayıyor, sayıyoruz. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Tebrikler, tebrikler, tebrikler.
Maalesef salon boş ama inşallah online'dan bizi e, tüm öğrencilerimiz uzaktan eğitimle izliyorlardır diye umut ediyorum. Bugün Turgut Özal Üniversitesi ikinci mezuniyet töreninde biraz buruk, biraz hüzünlü, biraz sevinçli ve aynı zamanda çok heyecanlıyız. Çünkü Turgut Özal Üniversitesi, Malatya Turgut Özal Üniversitesi, az önce değerli mezunlarımın konuşmalarını dinlerken çok duygulandım. Gönül isterdi ki bunları sizler evlerinden bizleri izleyen öğrencilerimiz de burada olsun. Ama konuşmama başlamadan önce inşallah bu pandemi süreci geçer ve geçtikten sonraki süreç içerisinde de sizlerle birlikte tekrar bir kep atma töreni gerçekleştiririz diyorum. Bugün buradan bunun sözünü de sizlere vermiş olacağım. Tekrar normalleşme sürecine geçtiğimizde sizleri burada bu kep atma töreninde inşallah gene büyüklerimizle birlikte, sizlerle birlikte, hocalarınızla birlikte, ailelerinizle birlikte misafir edeceğiz. Tabii önümüzdeki süreç nasıl olacak tam olarak bilmiyoruz. O yüzden e, hepimiz tedbiri elden bırakmadan sürece devam ediyoruz. Aynı zamanda bizim bu süreç içerisinde hem canlarını seve seve veren toprağımız için, vatanımız için, bayrağımız için canını veren tüm şehitlerimize Allah'tan rahmet ve yine kalan yakınlarına, bizlere, hepine başsağlığı diliyorum. Gazilerime şükranlarımı sunuyorum, gazilerimize. Yine değerli öğrencimiz, meslek yüksekokullarında birinci olan, aynı zamanda beni çok duygulandırdı Vahap Küçük amcamız bizim sadece bir ilçe belediye başkanı olmaktan öte benim öğrencilerimin ve bizim hepimizin babasıydı. Bu anlamda onu da saygıyla ve hürmetle anıyorum. Sizlerin huzurunda onların da hem ruhuna Fatiha dileyelim. Aynı zamanda da gerçekten çok güzel bir okul ve eser bıraktı. Ve bu eseri diğer gönül dostu, diğer vatan için kendi imkanlarını kullanan hayırseverlerine örnek olsun diyorum.
Gerçekten bir eser bıraktı ve Vahap amcamız her gün neredeyse okulla ilgili, sorunlarla ilgili beni mutlaka arar ve bir konuyla ilgili bir şey olduğunda sahiplik ederdi. Bu Türkiye'de birçok belki yerde var ama bu örnek farklı bir örnekti. O yüzden, e, ayrıca tekrar hasreten anmaktan gurur duyuyorum. Allah rahmet eylesin diyorum. Mekanını cennet eylesin. Evet, aynı zamanda sabah ve dün bir başsağlığı daha oldu. Bir öğrencimizi kaybettik, Enes Yiğit. Bugün ailesine başsağlığına gittik aynı zamanda. O da elin bir trafik kazasında kaybettik. Ona da Allah'tan rahmet, ailesine ve kalanlarına sizlerin huzurunda başsağlığı diliyorum. Değerli konuklarımız, sevgili öğrencilerim, Covid on dokuz salgını sürecinde yeni bir dönem başladı. Bu süreç içerisinde alınan tedbirler ve yürütülen mücadeleler özellikle topluma öncülük etmekle yükümlü olan üniversitelerin uyması gerektiğini bir kez daha gösterdi. Bu nedenle sosyal mesafe kurallarına uyma adına bu yılki mezuniyet törenimizi maalesef ama aynı zamanda da belki de ilk olacak şekilde e-mezuniyet töreni şeklinde gerçekleştiriyoruz. Covid on dokuz salgını bitene kadar tedbirlere sonuna kadar toplum olarak uyacağız. Ancak Covid on dokuz süreci tamamen bittiğinde öğrencilerimi az önce de söylediğim gibi unutmayacağım. Değerli konuklar, üniversite olarak ikinci mezuniyet ve aynı zamanda sizlerin hep birlikte mezun olan tüm öğrencilerimizin mezuniyetlerini, yeni bir iş yaşamı, yeni bir belki akademik kariyer yapmak isteyen öğrencilerimi ve aynı zamanda sizlerin içerisinde, e, mezun portalına bizim de bugün ve ge-, bu sene, e, geçmişten beri, e, belki mezun olan öğrencilerimizin de toplanacağı, fakültelerimizden mezun olan öğrencilerimizin de olacağı kariyer merkezimiz biliyorsunuz faaliyetlerine başladı. Oraya da kayıt olmanızı istiyorum. Evet, ne kadar öğrencimiz mezun oldu? Sayısal veriler belki bu kadar hem hüzünlü hem heyecanlı bir ortamda sizleri sıkacak ama sadece bunlar bugünkü sayılar, gelecekte onlarca belki yüzlerce katlanarak çoğalacağız. Geçtiğimiz yıl beş yüz seksen beş öğrencimiz mezun olmuştu. Bu yıl beş yüz yetmiş altı öğrencimiz mezun ediyoruz. Evet, üniversitemiz eğitim ve akademik faaliyetlerine başladığı Eylül iki bin on sekizden bugüne kadar yaklaşık bir buçuk yıl geçti. Öncelikle burada üniversitemizin kuruluşunu sağlayan Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a ve emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Malatya'daki tüm kurumlarımıza, Yine milletvekillerimize, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne, belediye başkanlarımıza ayrıca teşekkür ediyorum. Sayın YÖK Başkanımıza teşekkür ediyorum ve YÖK üyelerine ve Malatyalı hemşerilerime teşekkür ediyorum. Biliyorsunuz bir de Malatya Turgut Özal Vakfımızı kurduk. Onların da öğrencilerimizin burslarında emekleri var. Onlara da ayrıca teşekkür ediyorum. Üniversitemiz aktif eğitim öğretim yılında aynı zamanda bir fakülte ve sekiz meslek yüksekokulu ile başlamıştı. Kuruluş kanunumuzda yer alan Mühendislik ve Doğa Bilimleri Fakültesi, İşletme ve Yönetim Bilimleri Fakültesi, yine Sanat, Tasarım, Mimarlık Fakültesine bu yıl öğrenci alımı yapıyoruz. Aynı anda üç fakültemizi toplam on dört bölüm ile birlikte aktif hale getirdik. Aynı zamanda on dört aktif bölümün on bir bölümüne bu yıl öğrenci alıyoruz. Yaklaşık diğer meslek yüksekokullarımızda da pasif olan bölümlerimizle birlikte aktifleşen toplam yirmi bölüme öğrenci alıyoruz. Bu yıl Mart iki bin yirmide kuruluşları gerçekleşen yine Sağlık Bilimleri Fakültesi, Yabancı Diller Yüksekokulu ve Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu içinde çok hızlı bir çalışma içerisine girdik. Burada da yine Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulumuz da kuruldu. Onlara da öğrenci alımı gerçekleşecek. Üniversitemiz henüz iki yaşındayken Tıp Fakültesinin kuruluşunu da gerçekleştirdik. Kuruluş Kanunu on altı Haziran iki bin yirmide yayınlanan Tıp Fakültemiz sadece üniversitemiz için değil, Malatya ve bölgemiz için de önemli bir kazanımdır. Malatya sağlık konusunda bölgenin merkezi olması açısından çok önemli bir aşama kaydetmiştir. Malatya aynı anda iki tıp fakültesine sahip olan nadir illerimizden. Yine Malatya Turgut Özal Üniversitesi Tıp Fakültesi var olanı değil, olmayanı, eksik hissedileni, gelişmeye açık tüm yönleri kapatmak için ihtiyaç duyulan her alanda kendi misyon ve vizyonu ile hareket edecektir. Kıymetli destekleri için başta Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a bir kez daha sizlerin huzurunda şükranlarımı ve teşekkürlerimi sunuyorum. Tabii Sayın YÖK Başkanımız Profesör Doktor Yekta Saraç'a ve YÖK üyelerimize de bir kez daha teşekkür ediyorum. Saygı ve hürmetlerimi sunuyorum. Destek ve katkıları için yine Malatya Milletvekillerimiz, Büyükşehir Belediye Başkanımız Battalgazi, Yeşilyurt, Arapgir, Darende, Akçadağ, Doğanşehir, yine rahmetli Vahap Küçük amcamıza, Hekimhan ve Kale Belediye Başkanlarımıza, S T K temsilcilerimize ve Malatyalı hemşerilerimize ayrıca teşekkür ediyorum.
Tüm amacımız henüz kuruluş sürecinde olan Malatya Turgut Özal Üniversitesi'ni ülkemizin, bölgemizin ve Malatya'mızın gururu olacak bir yükseköğretim kurumu olmasını sağlamaktır.
Tamam, o zaman şöyle yapalım. Ee, orada e-mezuniyet ders var. E-mezuniyet ortada. Evet, tıklayın ona.
Yeni bir üniversiteyi sahaya yansıtmadık.
Bu arada siz şeyden açtınız değil mi?
Yenilikçi bir üniversiteyi sahaya yansıttık.
Google Chrome'dan açtınız.
Üniversitemiz adına iki yılda önemli çalışmalar ve hedefler gerçekleşti.
Tamam, Safari'den açınca çalışmıyor o yüzden.
Rektör yardımcılarıma, fakülte dekanlarıma, çalışma ekibime, üniversitemize gelip görev yaparak önemli katkılar sunan gönül ve hizmet insanlarına ayrıca hasreten teşekkür ediyorum.
Evet, e-mezuniyete tıkladığınız ikinci e-mezuniyet var. Oturuma katıl diyeceksiniz.
Yoğun olduk ama hiç yorulmadık.
Sesli katılım yaptıktan sonra ses çıkarmadan aşağıda mikrofonu kapatabiliyoruz.
Çünkü memleketimizi seviyoruz. Enerjimizi vatanımıza olan hizmet borcunu gerçekleştirme azim ve kararlılığında alıyoruz.
İzin verdiğiniz çıkış yapıyor. Şey,
Evet değerli konuklar, sadece akademik birimlerimizi aktif yapmakla kalmadık. Bir üniversitede olmazsa olmaz olan öğrencilerimizin yararlanacağı fiziki şartları, sosyal yaşam alanlarını, sosyal hizmet alanlarını da oluşturmaya başladık.
evet. Şimdi sorun yok Tamam, ben susturdum. Sen de mikrofonu kapattın.
Battalgazi yerleşkesi bir buçuk yıldır üniversitemizin yerleşkesi olarak kullanılıyor.
Tamam mı? Aha, yayında.
Ancak burası on iki yıldır üniversite yerleşkesi olarak da kullanılıyordu.
Ben kapattım, senin mikrofonu kapattım. Aşağıdan açılır sonra.
Diğer taraftan bu yıl öğrencilerimizin yaşam merkezine kavuşacak.
Aşağıda şey var. Mikrofon işareti basınca açılır tekrar.
Projesini onun da başlattık.
Tamam mı? Bir de kamera paylaşımı için de sağ altta kamera var.
Belki önümüzdeki günlerde Gençlik Spor Bakanımızın da olacağı merkezimizin birçok alanında da destekleneceği projelerimize ev sahipliği yapacak.
Kamera paylaşımı başlat. Onu da bitsin gene bir arayıp konuşalım. Tamam mı? Tamam. Tamam.
Öğrencilerimiz buradan gitmiyor. Yine geldiklerinde her zaman kampüsümüz sizlere kapısı açık. Evet, Battalgazi yerleşkemiz Malatya'nın nefes alacağı, tarım alanında da gelişmelerini sürdüreceği gerçekten güzel bir mekan. Yeşilyurt yerleşkemizde de yine eğitim kompleksi binalarımız devam etmekte. Kıymetli konuklarımız, Covid on dokuz salgın sürecinde Malatya Turgut Özal Üniversitesi yörüngesini kaybetmedi. Covid on dokuz salgını ile ilgili süreç başladığında üniversitemizin uzaktan eğitim sistemi ve uzaktan eğitim merkezi hazırdı. Sizlerin huzurunda üniversite uzaktan eğitim sistemini kuran ekibimize de ayrıca çok teşekkür ediyorum. Çünkü gerçekten bu süreçte gece gündüz Covid sürecinde çalıştılar ve öğrencilerimize hiç aksatmadan direkt eğitimlerini yetiştirmeye ve aynı zamanda milli ve yerli yazılımı da diğer üniversitelerin de hizmetine sunabilecek bir altyapıya sahip olduk. Evet, böyle bir süreçte bunlarla ilgili yapmış olduğumuz her türlü çalışmalarda ekip ruhunu hiç kaybetmedik. Birbirimize olan, öğrencilerimizle olan iletişimimizi hiçbir zaman kaybetmedik. Ayrıca bu anlamda yine dezenfektan gibi, maske gibi üretimlerimizi de yaptık. iki bin on dokuz iki bin yirmi eğitim yılımızda yaklaşık iki yüz civarı etkinlik gerçekleştirmişiz. Kıymetli konuklarımız, sevgili öğrencilerim, Covid on dokuz sürecinde Türkiye'de belirsizlik yaşanmadı. Covid on dokuz sürecinde kendi medeniyet değerlerimizi yaşamanın ve yaşatmanın ne kadar önemli olduğunu bir kez daha gördük. Biz bize yeteriz düşüncesi bir kez daha hayat buldu. Devletin ile milletin kucaklaşması bir kez daha perçinleşti. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan liderliğinde yine yürütülen çabalar ülkemizin krizi atlatmasında, yine Sağlık Bakanımızın ciddi çalışmalarıyla başka ülkelere de insani yardımda el uzanan bir noktaya ulaştı. Türkiye hem terörle hem salgınla mücadele etti, hem de yardım isteyen ülkelere elini uzattı. Her alanda yerli üretimin ve üretenin söz sahibi olacağı yeni bir dünya ile karşı karşıyayız. Bilgiyi üretmek kadar bilgiyi yönetmenin de ön plana çıktığı ve bir dönemdeyiz. Bilim üretmenin yanında bilimi topluma hizmete dönüştürmesinin de şart olduğu bir sürece giriyoruz. Sağlık hizmetleri önemli. Türkiye bunu başardı. Ancak sağlık ürünlerinin, tıbbi cihazların, en önemlisi ilaçların da yerli ve milli olması gerektiği istikbal ve istikrar için öncelikli bir konu oldu. Covid on dokuz sürecinde ülkelerin güvenliği için sadece savunma konusu değil, tarımsal üretimi, gıda üretimi ve sağlık yatırımları ve sosyal hizmetler de aynı derecede güvenlik konusu olmuştur. Malatya Turgut Özal Üniversitesi bu gelişmelerin farkında ve bilimsel ve akademik anlamda olması gereken sorumluluklarını biliyor. Değerli konuklarımız, Yükseköğretim Kurulu ülkemizin gurur ve onur duyduğu kurumlarımızdan birisi olmuştur. YÖK Başkanımız Sayın Profesör Doktor Yekta Saraç'ın yeni YÖK olarak ifade ettiği Yükseköğretim Kurulu, Covid on dokuz sürecinde kısa zamanda alınan tedbir ve çözümler ile üniversite öğrencilerimizi mağdur olmamış ve aynı zamanda ülkemizde uzaktan eğitim ile kesintisiz bir eğitim sürmüştür. Sevgili gençler, elimizdeki gerçek servet gençlerimizin varlığı ve yetenekleridir. Hayat asıl şimdi başlıyor. Bilgi birikimimiz, donanımlarınız, farkındalıklarınız, tecrübeleriniz hayatta her zaman sizi bir adım daha öne çıkaracaktır. Yeteneklerinizi her zaman profesyonel bir meslek ve kariyer seviyesine ulaştırma çabasında olunuz. Dünyada ve ülkemizde olup bitenleri her zaman izleyin. Kendinizi yenilemeyi ve yeni bilgiler öğrenmekten asla ve asla vazgeçmeyin. Ülkemizdeki farklılıklar zenginliktir. Öz kaynaklarımızı nasıl daha iyi kullanabiliriz ve bunu nasıl ürüne dönüştürebiliriz? Bunların her birinin bir kilimin desenleri gibi olması için sizlerin katkılarına ihtiyacımız var.
Ve her şeyden önemlisi hiçbir şeyden korkmayın, cesur olun. Aynı zamanda yerli milli değerlerinizi kaybetmeden uluslararası birçok ülkeyi gördük. Covid on dokuz sürecinde gördük. Biz ne kadar güçlüydük değil mi gençler? Sizlerin de emeği olacak. Bugüne kadar da oldu. Cesur olduğunuz sürece. Yine bu ilke için, vatan için, bayrak için şehit olan kahramanlarımıza karşı sorumluluklarınızı unuttuğunuz gün o zaman işte ben aklınıza geleyim, bizler aklınıza gelelim. Atatürk ilke ve inkılaplarına olan değerlerinize ve saygılarınızı hiçbir zaman bırakmayın. İnanıyorum ki Malatya Turgut Özal Üniversitesi öğrencileri bütün bu sorumlulukların farkındadır. Değerli öğrencilerimiz ve aynı zamanda onların kıymetli velileri ve aileleri. Çok teşekkür ediyorum sizlere. Çok güzel öğrenciler yetiştirmişsiniz. Umarım bizleri izliyordursunuz evlerinizden. Evet, son dört yıl ayını özellikle sizlerle birlikte yürüttük. Çünkü üniversiteyi öğrencilerimizin evine taşıdık. Bu kez ev sahipleri sevgili öğrencilerimin değerli velileriydi. Onlara iyi baktınız. Sizlere teşekkür ediyorum. Uzaktan eğitim altyapısı konusunda bizler belki teknik anlamda destek vermeye çalıştık ama sizler de iyi bir ev sahipliği yaptınız. Uzaktan eğitim sistemiyle her ev üniversitemizin bir sınıfı oldu. Eğitimin bu dönem en büyük destekçilerinden birisi olan değerli velilerimize ayrıca teşekkür ediyorum. Biz büyük bir aileyiz ve biz bize yeteriz diyorum. Ailelerimize bir alkış istiyorum ayrıca. Öğrencilerimize, evet sevgili öğrencilerim, değerli birinci olanlar dışı gelemeyenler, onlara da buradan ayrıca çok çok teşekkürlerimi sunuyorum. Mezuniyeti bir ayrılık olarak görmeyin. Biz sizden ilgimizi, desteğimizi kesmiyoruz. İrtibatı koparmıyoruz. Az önce de söyledim, kariyer merkeziyle sürekli irtibatlı ve iletişim halinde olun. Kariyer merkezi tüm mezunlarımızın her zaman hizmetinde olacaktır. Gerek C V hazırlama, gerek iş başvurularında biz sizlere her yerde referans olacağız. Elimiz elinizde, gözümüz üzerinizde olmaya devam edecek. Sevgili öğrencilerim, sizlere başarılar, mutluluklar, sağlıklı günlerde tekrar buluşmak diliyorum. Aynı zamanda ailenize, bize ve sevdiklerinize verebileceğiniz en büyük ödül sizlerin başarısı, mutluluğu ve sağlığıdır. Yolunuz, bahtınız açık olsun. Allah'a emanet olun diyorum. Başarılar diliyorum. Teşekkür ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Evet, bir alkış rica ediyorum sizlerden. Evet, üniversite bekçimiz Enes Efendi Yılmaz, Sayın Rektörümüzden başarı plaketlerini alıyorlar.
Diyorum ki Vahap Küçük Meslek Yüksekokulu'ndan öğrencimiz Enes'e, Ömer, Ömer Bozkurt'a öncelikle teşekkürlerimi ve onların, onun desteğiyle yetişen öğrencilerimize de ayrıca teşekkür ediyorum, mezunlarımıza da. İnşallah bu emekler ileride de ben bu okulda okumuştum ve bu meslek yüksekokulu mezunuyum. Bir Vahap Küçükler sizler olursunuz diyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Evet, bugünü ölümsüzleştiriyoruz. Acı, buruk bir gün yaşıyoruz. Ve tüm mezunlarımıza da bu arada başarılar diliyoruz. Evet, Ünal İspir hocamız Ömer Bozkurt'a başarı belgelerini takdim ediyorlar. Bizler de tebrik ediyoruz. Ziraat Fakültesi ve üniversite birincimiz Enes Efendi Yılmaz'a takdim ediyorlar. Tebrik ve teşekkürlerimizi sunuyoruz bizler de. Evet, tebrik ediyoruz Gamze Bulunmaziz, Akçadağ Meslek Yüksekokulu birincisi, Arapgir Meslek Yüksekokulu birincisi Yeşim Avcı bizi izliyor. Hocamızın elinde başarı belgesi var. Alkış gönderiyoruz Yeşim'e. Hocamıza da çok teşekkürler ediyoruz. Evet, Battal Gazi Meslek Yüksekokulu birincisi, Yerel Yönetimler Programı'ndan birinci Berna Karatepe. Şu anda o da online bağlantıda bizle beraber. Hocamıza hemen başarı belgelerini veriyoruz. Evet, şu anda Berna bizi duyuyor. Meliha İpek Harita ve Kadastro Programı'ndan mezun oldu ve okulunu birincilikle bitirdi. Hocamla öğrencimizi sahnede buluşturuyoruz ve başarı belgelerini alıyoruz. Evet, Hekimhan Mehmet Emin Sungur Meslek Yüksekokulu birincimiz Miraç Suna ve Meslek Yüksekokulu Müdürümüz Profesör Doktor Erkan Demir. Evet, Yeşilyurt Meslek Yüksekokulu birincimiz Moda Tasarım Programı'ndan Sercan Fırat hocamızın yanına davet etmek istiyorum. Ayhan Esi hocamız da öğrencisine başarı belgelerini takdim ediyorlar. Tebrik ediyorum. Şöyle keplerle bir selamlar mıyız bu alkışı lütfen? Evet, dereceye giren arkadaşlar keplerimizi elimize alalım. Şöyle bir selamlayalım. Şöyle sallayalım sahneye doğru lütfen. Evet, tebrik ediyoruz. Fotoğraflar alınıyor. İşte bu mezuniyet törenimiz, e-mezuniyet. Türkiye'de ilk defa gerçekleşiyor belki de. Evet, çakalım. Tamam. E-mezuniyet töreninde rektör hocamızla beraber kütüğe ismini çekiyor Enes'le. Tebrik ediyoruz. Hepsine başarılar diliyoruz. Sayın hocam sizleri yorduk. Çok teşekkürler ediyoruz.
Misafirimiz var online. Ee, iyi ki geldiniz. Vahap amcanın yadigarı biz öğrencileriyle birlikte Vahap Küçük abimiz de şu an hatta görüntülü olarak.
Değerli hocalarımız, sevgili öğrenciler, hepinizi saygı sevgiyle selamlıyorum. iki bin on dokuz iki bin yirmi mezuniyet töreninin hayırlı olmasını temenni ediyorum. E, tabii bizim için, e, maalesef, e, acı bir gün. Eminim babam olsaydı şu anda, e, yanımızda olurdu, bu törende olurdu.
E, maalesef bildiğiniz gibi babamı geçen hafta kaybettik. Bu sizlerin hem velisiydi hem babasıydı. E, üniversiteyle yakından ilgilendiğini hep e, biliyorduk. E, inşallah o babamın e, misyonunu e, bizler e, taşıyacağız. Her zaman yanınızda olacağız. E, rektörümün, hocalarımın, sevgili öğrenciler yanında olacağız. E, Sayın Rektörüm birincinin e, Vahap Küçük, Doğanşehir Turgut Özal Meslek Yüksekokulu'ndan çıktığını söyledi.
Evet.
Ben birincimizi tebrik ediyorum.
Tamam.
Başarılarının devamını diliyorum. Ee, İnşallah e, sizlere gerek eğitim hayatınızda, gerek özel hayatınızda e, başarılar, sağlıklar, e, uzun ömürler diliyorum. E, yakinen hep, hepinizin acımızı paylaştığınızı en içten olduğunu biliyorum. E, hepinizi sevgi, sevgiyle selamlıyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Bu arada Enes, Ömer, şey, bir iki cümle konuşmak ister öğrencimiz. Evet. Bir iki cümle öğrencimiz Yavuz Bey de bu arada eşlik etti sağ olsun. Buyurun.
Merhaba Vahap Bey. Öncelikle size başsağlığı dileklerimde bulunuyorum. Vahap Küçük amcamız gerçekten çok iyi bir insandı. Bizim için çok şeyler yaptı. Her zaman koca bir dağ gibi arkamızdaydı. Keşke bugün o da aramızda olsaydı. Ama takdiri ilahi. Ne diyeyim, Rabbim bizlere de Vahap Küçük amcamızın hayatı gibi hayatından örnek alıp onun gibi bir ölüm nasip etsin diyorum. Tekrar başınız sağ olsun. Başkanımızın mekanı cennet olsun.
Evet. Teşekkür ediyoruz ee, öğrencimize.
Hocam tam alamadım sesini ama duygu ve düşüncelerini tahmin ediyorum sevgili öğrencimizin.
Evet. Ee, biz belki de Türkiye'de ilk böyle bir e-mezuniyet yaptık. Sağ olsun Yavuz Bey de davetimizi kabul etti ve resimlerle bu kadar öyle bir şey oldu ki mezuniyetimize Vahap amcamızın da e, anma günü gibi bir şey oldu. Biz tekrar kendi meslek yüksekokulunda da yapacağız. Ve sağ olsun Yavuz Bingöl e, abimiz de parçalarında e, bizzat ona da atfetti. Çok teşekkür ediyoruz. Bizde emeği çok. Bize hemen hemen Vahap amca her gün arardı. Şu okulda şu sorun var, şöyle yapalım, böyle yapalım diye. İnşallah biz de onun yokluğunu, varlığını sizlerle inşallah yaşatacağız. Öğrencilerimiz birer Vahap Küçük, hep Turgut Özal'ın ismini aynı zamanda anardık beraber. İyi ki e, sizler varsınız. Allah sizlere de sağlık, sıhhat versin. Ama Rabbim bizim için ölmedi Vahap amca. İsmiyle yaşıyor. Çok teşekkür ediyoruz Bağlandığınız için, online'da olsa geldiğiniz için.
Ben, ben de ben de Vahap Bey, Allah'tan rahmet diliyorum.
Evet.
Acınızı paylaşıyorum. Allah size sabır versin. Ee, çok önemli, önemli, özel bir insanı kaybettik ne yazık ki. Hayırsever, ülke, ülke, ülke için, ülke için çok önemli biriydi. Ee, Allah rahmet eylesin.
Sağ olun. Allah
Amin. Sağ olun.
Evet, çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun. İyi ki geldiniz. Çok teşekkür ediyoruz. Allah rahmet eylesin tekrar. Öğrencilerimiz onun ismini yaşatacak.
Korku kâr eylemez bir kez yola düşene. Sen bir aşkın içindesin, yaşayacaksın. Dört yanını börtü böcek sarsa ne çıkar? Toprağa sıkı sarıp baş eğeceksin. Dört yanını börtü böcek sarsa ne çıkar? Toprağa sıkı sarıp baş eğeceksin. Hocam,
Çok duygulandık doğrusu.
tamam. Hocam şimdi ben Vahap, Vahap amcaya da bir e, başsağlığı, e, Allah'tan rahmetle sevenlerine, kederli ailesine başsağlığı dilemek istiyorum.